Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz basketbol. Sizlere bugün sağ turnike, sol turnike ve basketbolda temel şut tekniğini öğreteceğim. Öncelikle sağ turnikeden başlayacağız. Şu şekilde gösterebilirim. Öncelikle temel duruşumuzu gösteriyorum. Bacaklar omuz genişliğinde açık olacak. Bu şekilde. Topu göğüs hizasında tutuyoruz. Koşuya başlamadan önce bu pozisyondayız. Potaya doğru gidiyoruz. Topu sektiriyoruz burada. Topu tuttuk. Sağ adım aldık. Sol adım aldık. Sağ dizimizi çekerek sıçrıyoruz ve potaya bırakıyoruz. Ama bunu direkt bu şekilde değil, basamak basamak göstereceğim sizlere. Öncelikle biraz bana yaklaşır mısınız? Şöyle gelelim. Öncelikle topu kullanmadan hayali bir şekilde turnike atacağız. Potaya yakın bir şekilde duracağız bu şekilde. Top elimizde varmışçasına hayal ediyoruz. Sağ adım atıyoruz. Sol adım atıyoruz. Sağ dizi çekiyoruz. Sıçrayıp bırakıyoruz. Bu sarı çizginin arkasında sıraya geçelim. Burada sıraya geçelim arka arkaya. Hayali turnike atıyoruz. Başla Beyza. Hayır. Önce biraz koş. Topu tuttun. Sağ adımını attın. Sol adımını attın. Sağ dizini yukarı çektin. Sıçradın, bıraktın topu. Hayır, duruyorsun. Topu iki elinle değil, sadece sağ elinle bırakıyorsun. Biraz yaklaştın potaya, tuttun topu. Hayır, çok yakındasın potaya. Biraz daha geri gel. Gel. Tut topu. Sağ adımını at. Sol adımını at. Sağ dizini çek. Yukarı. Sıçra, sağ elinle bırak. Evet, bu şekilde sıranın arkasına geç. Ömer aynı şekilde. Tut topu. Sağ adım, sol adım, sağ dizi çek, sıçra. Çok güzel. Fatih. Sağ adım, sol adım. Devam edelim. Biraz tekrar yapacağız. Tuttun. Hayır. Geri gel Beyza. Geri gel Beyza. Biraz gel. Tut topu. Sağ adımını at. Sol adımını at. Çek sağ dizini, sıçra, bırak. Aynen bu şekilde. Devam edelim seri bir şekilde. Fatih. Beyza sen biraz daha yavaş yapabilirsin. Gel, ben sana komut vereceğim. Dur. Tut topu. Sağ adım. Hayır, önce sağ adım. Sol adım. Çek sağ dizi. Sıçra. Bırak potaya. Evet. Son bir tekrar daha yapalım.
Gel Beyza. Gel Beyza. Dur. Biraz daha gel. Dur. Sağ adım, sol adım. Çek sağ dizini, sıçra bırak. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz daha geri alacağım sizi. Normal top sürerek, koşarak turnike atacağız. Bu şekilde sıraya girelim. Öncelikle ben gösteriyorum. Hızlı yapmaya çalışmayın. Yavaş bir şekilde topu sürün. Topu tuttunuz. Sağ, sol, sıçra bırak. Ömer bir başla bakalım nasıl yapacaksın. Sağ, sol, sıçra. Çok güzel bu şekilde. Fatih'e ver topu. Beyza al topu. Devam ediyoruz. Evet Beyza. Yavaş bir şekilde geliyorsun. Tutuyorsun topu. Sağ, sol, sıçra. Potaya biraz daha yandan gelmeye çalış. Topu Fatih'e ver. Sıranın arkasına geç. Devam. Çok güzel Ömer. Bravo. Hemen reboundunu aldım. Bravo Fatih. Evet Beyza geliyorsun. Durdun. Sağ, sol. Potaya biraz daha yaklaş. Potaya biraz daha yandan gel. Bu şekilde. Biraz daha geride başlıyorsun adımlamaya. Bir tık daha ileride başlayabilirsin. Al topu, devam ediyoruz. Geç sıranın arkasına. Bravo Ömer. Bravo Fatih. Evet Beyza. Hadi bakalım. Sağ, sol, sıçra. Tamam arkadaşlar. Sağ turnikeyi burada bitirdik. Şimdi sol turnikeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi sol turnikeye geçtik. Hayali bir şekilde yapıyoruz ilk başta. Elimizde top varmışçasına biraz daha yaklaşabilirsiniz. Elimizde top varmış gibi tuttuk. Sol adım attık. Sağ adım attık. Sol dizi çekerek sıçradık. Topu sol elle bırakıyoruz. Hemen biraz daha yaklaş Ömer. Top varmış gibi elinde. Önce sol adım at. Sağ adım at. Sol dizi çek, sıçra. Aynen bu şekilde. Sol sağ, sol dizi çek, sıçra. Çok güzel. Sol sağ, sol dizi çek. Çok güzel. Durdun. Sol sağ, sol dizi çek. Çok güzel. Sol sağ. Biraz daha pratik bir şekilde. Sol sağ. Çok güzel. Sol sağ. Gel Beyza. Biraz daha canlı ol. Sol sağ. Sol dizi çek. Beyza dur. Sol sağ adımını yaptın. Sol dizini çektin. Evet. Tamam arkadaşlar. Şimdi yine hayali bir şekilde biraz geri alacağım sizi. Kademeli bir şekilde geri gidelim.
Böyle biraz koşarak geliyorsunuz. Yine hayali bir şekilde yapıyoruz. Duruyorsunuz. Sol sağ, sol dizi çek aynı şekilde. Biraz koşarak yapıyoruz. Top elimizde koşuyormuş gibi. Başla Ömer. Topu sektiriyormuş gibi de yapabilirsiniz. Direkt tutup getirebilirsiniz. Fatih, diğer sefere düzelteceğiz. Sol sağ. Çok güzel Beyza. Sen bu işi çözdün Beyza. Geliyoruz. Fatih çok uzak durdun potaya. Yanlış oldu. Devam, düzelteceğiz. Durdun. Sol, sağ, sıçra, at. Gel. Sol, sağ, sıçra. Gel Fatih. Dur Fatih. Sol adım, sağ adım, sıçra. Çok güzel. İşte böyle. Son bir tekrar. Durdun. Sol, sağ, sıçradın. Ömer. Sol, sağ. Çok güzel. Fatih. Sol, sağ. Fatih geri gel. Geri gel. Geldin. Dur, geldin. Durdun. Sol adım, sağ adım, sıçradın. Evet, bu şekilde. Şimdi toplu bir şekilde olduğumuz yerden sol, sağ, sıçra bırak yapıyoruz. Hemen başla. Geliyorsun önce topla. Yakında dur. Sol, sağ, sıçra bırak. Sol elinle bırakıyorsun topu Beyza. Bir sonraki sefere. Evet Ömer devam. Dur. Sol, sağ, sıçra bırak. Topu sektirmeden getirelim. Dur. Sol, sağ, sıçra bırak. Çok güzel, devam. Durdun. Sol, sağ, sıçra. Bırak. Ömer devam. Sol, sağ, sıçra bırak. Fatih. Ömer topunu hemen getir. Topunu Beyza'ya ver Fatih. Dur. Sol, sağ, sıçra, bırak. Tamam arkadaşlar. Bu şekilde şimdi geri gidelim biraz daha. Şimdi normal bir şekilde turnikemizi atacağız. Ama burada gelirken sol turnikede topu sol elle sürmemiz lazım. Yavaş bir şekilde geliyoruz. Topu tuttuk. Sol, sağ, sıçra bırak. Yavaş bir şekilde yapalım. Topu sol elle sürmeye özen gösterelim. Durdun. Sol, sağ, sıçra bırak. Topu sol elle sürüyoruz. Geri.
Devam. Stop. Sol, sağ. Çok güzel Fatih. Durdun. Sol, sağ, sıçra bırak. Adımlarını potaya yaklaşacak şekilde ayarla. Evet arkadaşlar, şimdi şuta geçiyoruz. Öncelikle şutta bir temel duruşumuz var. Bacaklar omuz genişliğinde açık. Hepiniz yapmaya çalışın şu anda. Omuz genişliğinde açık bacaklar. Topu göğüs hizasında tutuyoruz. Bir elimiz top. Öncelikle dizlerimizi biraz büktük. Belimiz dik kalıyor. Aynen bu şekilde. Top, bir elimiz topun altında, bir elimiz yanında destek eli olacak. Yaylanacağız, sıçrayacağız, bırakacağız. Topu bıraktıktan sonra parmak uçlarımız bir saniye aşağıyı gösterecek. Buna bir saniye kuralı da deniyor. Şutun daha etkili gidebilmesi için. Öncelikle gel Fatih. Hayali bir şekilde yapacağız önce. Bacaklar omuz genişliğinde açık. Bir el topun altında, bir el yanında. Dizleri kırdın, yaylandın, sıçradın. Parmak uçları işte bu şekilde aşağıya gösterdi. Aynısını Ömer gel. Parmak uçların aşağıyı gösteriyor. Hayır. Evet, kısmen oldu. Beyza gel. Bacakları omuz genişliğinde aç. Bir el topun altında, bir el yanında. Sol elin yanında, sağ elin altında gibi düşün. Yaylan, sıçra, bırak. Evet, bu şekilde. Şimdi toplu bir şekilde bunu deneyeceğiz ama öncesinde daha iyi bir şut atabilmeniz için yanıma gelin, bir şey göstereceğim size. Bir drill göstereceğim. Potanın yanında bu şekilde duruyoruz. Biraz yaklaşabilir misin arkadaşım? Topu tutarken avuç içimiz topa değmeyecek. Burada gördüğünüz gibi parmak uçlarında duracak top şut atarken. Burada bir boşluk oluşması lazım. Burada bir drill göstereceğim size. Topu bu şekilde tutuyoruz. Kendimize doğru çekiyoruz. Topu, elimiz topun altında kalacak şekilde. Dirseğimiz doksan derece olacak şekilde. Sonra sıçrayarak topu potaya bırakmaya çalışıyoruz. Bunu sırayla yapacağız. Hemen arkamda sıra olun. Geç. Al topu. Önce uzat. Evet, gördüğünüz gibi parmak uçlarında tutuyor topu. Çek kendine. Şu şekilde top elinin altında kalacak. Elin topun altında kalacak. Aynen, ama kolun doksan derece olacak. Yaylan. Sıçra. Mükemmel. Aynı şekilde. Uzat. Çek. Yaylan. At. Fatih sendeyiz. Çok güzel. Devam.
Evet, kol açısı çok güzel. Uzattın, çektin, yaylan. Bacakların omuz genişliğinde olmasına dikkat edelim. Uzattın, çektin. Sıçrayacaksın. Devam. Uzattın. Evet, top avuç içine değmiyor. doksan derece, çok güzel. Mükemmel. Uzattın, çektin, yaylandın. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi serbest atış çizgisinden şut atmayı deneyeceğiz. Arkamda sıraya geçiyorsunuz hemen. Öncelikle bir yan tarafıma geçin, beni net bir şekilde görün. Geçin şöyle. Biraz daha bu tarafa yanaşın. Beni tam yandan görecek şekilde durun. Evet. Bacaklarım omuz genişliğinde. Topu göğüs hizasında tuttum. Bir elim topun altında, bir elim yanında destek elim. Dizlerimi büküyorum. Gördüğünüz gibi avuç içim topa değmiyor. Parmak uçlarında tutuyorum topu. Bu şekilde sıçrıyorum. İsabetsiz ama olsun. Bir daha gösteriyorum. Bir elim altında, bir elim yanında, omuz genişliğinde açık bacaklarım. To avuç içim değmiyor topa. Dizlerimi kırıyorum. Bu şekilde sıraya geçip serbest atış çizgisinden deneyelim şutlarımızı. Açtın omuz genişliği, kırdın dizleri. Bir el altta, bir el yanda. Avuç için topa değmeyecek. Çok da kendini kasma. Yani şurada bir boşluk olması yeterli. Çok da aşırı bir boşluk olmasına gerek yok. Değmemesi yeterli. Evet, sıçra at. Çok güzel. Hemen Fatih, devam ediyoruz. Çok güzel Fatih. ikide iki. Beyza öyle değil. Şu şekilde hemen sana yardımcı olacağım. Biraz geri açılır mısın Yusuf? Kendini kasma ve destek elini topu tam atarken çekeceksin. Çok önceden çekip tek elinle şut atmaya kalkıyorsun. Şut elden çıkarken destek elini bırak sadece. Dur, adım adım göstereceğim. Bacaklar omuz genişliğinde açık. Kır dizleri. Öne doğru yaylanacaksın. Dizlerin kırık şu an. Bu pozisyondasın. Kendini kasma. Bir elin topun yanında, bir elin altında. Tam yani şut attığın elini potaya hizala. Şimdi kır dizlerini, sıçra, bırak.
Biraz daha güçlü. Devam ediyoruz. Çok iyi şut. Olsun, teknik doğru. Evet. Yalnız bir daha gelir misin? Kolumuz doksan derece olacak. Şutu attığımız kolumuz doksan derece. Ve kendini çok kasıyorsun. Biraz daha rahat olmanı tavsiye ediyorum. Ve topu tam şu şekilde tut. Yani şu iki parmağınız T şeklini alırsa, bu biraz bilinen bir taktiktir. Yeni başlayanlar için temel şutta. Sonra kendi şut tekniğinizi geliştirebilirsiniz. İlk başta buna özen gösterelim. Şu, şu elin tam topun yanında olacak. Sağ elin doğru. Şuraya da tam T oluşturmanı istiyorum senden. Evet Beyza, tam şu anda elini doğru pozisyona aldırdın. Görüyorsunuz T pozisyonu yandan. Şimdi dizlerini kırdın. Sıçradın, sağ elinle atıyorsun. Gücünü topla. Rahat, sakin ol. Hadi Beyza. Devam ediyoruz. Özür dilerim. Güzel. Devam ediyoruz Fatih. Devam ediyoruz Beyza. Kasma kendini. Sol elini topa çok yük verme sol elinle. O sadece destek olacak. Tamam. Teknik düzeldi yavaş yavaş. Arkadaşlar yan yana bir sıraya geçelim. Ömer'in yanında serbest atış çizgisinde. Topu bana verir misin? Teşekkür ederim. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadardı. Sağ turnike, sol turnike ve temel şut tekniğini öğrendik basketbolda. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.